Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber tam sayıların kuvveti konusunu ele alacağız. Bakalım burada neler öğreneceğiz? Hadi hazırsanız hep birlikte başlayalım. İlk önce tam sayıların kuvvetine de demek ne demek? Acaba önce bir bunun tanımını yapalım. Diyor ki n tane A sayısının çarpımı n tane A, yani bu ne demek? Diyelim ki n yerine bir sayı verelim. beş tane olsun. A çarpı A çarpı A çarpı A çarpı A. Bu ne demek? beş tane A'yı yan yana çarp demek. E şimdi bu beş olunca kolay. Hadi yan yana yazdın, çarptın. E ya bu on beş olursa ya da yirmi beş olursa ya da elli olursa o zaman ne yapacağız? Tek tek hepsini yazıp çarpacağız mı? Hayır. Bunu daha kısa yoldan bir gösterimi var. O da ne? A üzeri n şeklinde yazıyorum. Yani A hangi sayıyı çarpıyorsam o, n ise o sayıdan kaç tanesini çarpıyorum? N de o demek şeklinde gösterilir. A n sayısı A'nın n'inci kuvveti veya A üssü n. Çünkü üstünde ya, oradan da aklınızda kalabilir. A üssü n olarak okunur. Peki burada hepsinin bir özel ismi var. A'ya taban diyorum. Dikkat ederseniz hemen bu robotumuzun yanındaki konuşma baloncuğuna bakalım. A üssü n ne demek? A taban, yani hangi sayıysa. N de üs ya da kuvvet demek. Bu ne demek? N taneyi yan yana çarp. Bir sayının kendisiyle tekrarlı çarpımına o sayının kuvveti denir. Bir sayının kendisiyle tekrarlı çarpımı ne demek? Aynı sayıyı tekrar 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 kendisiyle çarpmak demek. Bir sayıyı tekrarlı çarparak bu işlemin sonucunu bulmaya ise, yani ben bu işlemin sonucunu yaptım ve buldum. Buna da ne deniyor? Kuvvet alma deniyor. Örneğin bir sayının ikinci kuvvetini almak demek, o sayıyı iki kere çarpmak demek. Beşinci kuvvetini almak demek, çünkü kuvvet üstteki ya, beşinci kuvvet demek üstte beş olacak. Yani o sayıyı beş kere çarp demek. Devam edelim. Burada örnek vermiş, bazı üslü sayılar vermiş. Bunların değerlerini tekrarlı çarpımlarını yazarak bulalım. Şimdi bir üssü üç ile başlayalım. bir üssü üç demek. Üssüm ne? üç. Tabandaki sayı ne? bir. Yani biri üç defa yan yana çarp demek. bir çarpı bir çarpı bir. E bir zaten çarpmanın etkisiz elemanıydı. Dolayısıyla çarpmada yine ne olacak sonuç? bir olacak. Peki iki üssü iki ne demek? ikiyi iki defa çarp demek. O da iki kere ikiden ne olacak? dört olacak. Şimdi geldik üç üssü dörde. Bu da ne demek? üçü dört defa çarp. Yani üç çarpı üç çarpı üç çarpı üç. Hadi bakalım burada birazcık kolaylık olsun. üç kere üç dokuz. Bu üç kere üç yine ne yaptı? dokuz. Yani ben bunu dokuz çarpı dokuz diye de yazabilirim. dokuz çarpı dokuz ne yapar? seksen bir yapar. Dolayısıyla üç üssü dördü de seksen bir olarak bulmuş olurum. Evet. Aşağıdaki üslü ifadelerin değerlerini bulalım demiş. E hadi bulalım. Burada dikkat etmem gereken şey şu. Görüyorsunuz ki bu örneklerde az öncekinden bağımsız olarak parantez var. Bir kuvvet neyin üstündeyse onu komple etkiler. Yani bu şu demek. Buradaki kuvvet eksi beşin üstünde mi? Evet. O zaman işareti de etkiler. Ama bu kuvvet bu şekilde olsaydı eksi beş üzeri iki. Burada dikkat ederseniz parantez yok. Yani iki sadece beşin üzerinde. O zaman burada işareti etkilemezdi. Peki bakalım sonuçlarda ne gibi farklılıklar olacak? Şimdi eksi beş üzeri iki demek eksi beşi iki defa çarp demek. E, eksi ile eksinin çarpımının artı olduğunu biliyorum. beş kere beşin de ne olduğunu biliyorum? yirmi beş. Devam edelim. Eksi iki üzeri beş. Bu da ne demek? Eksi ikiyi beş defa çarp. Eksi iki çarpı eksi iki çarpı eksi iki çarpı eksi iki çarpı eksi iki. Devam. Şimdi bunları isterseniz ikili ikili gruplandırıp daha sonra çarpalım. Eksi iki ile eksi ikinin çarpımı ne gelecek? dört gelecek. Buradaki eksi iki ile eksi ikinin çarpımı da ne gelecek? dört gelecek. E, en sonda kim kaldı? Eksi iki kaldı. Şimdi bakalım dört kere dörtten ne gelecek? on altı gelecek. Çarpı bir de eksi ikisi var. E, on altı ile ikiyi çarptığımda otuz iki, artı ile eksiyi çarptığımda da eksi otuz iki. Peki devam edelim. Eksi dördün küpü ne demek? Daha doğrusu eksi dört üzeri üç ne demek? Eksi dördü üç defa çarp demek. Şimdi eksi ile eksinin çarpımı artı oldu. Artı ile eksinin çarpımı yine eksi oldu. dört kere dört on altı. on altı çarpı dört ise altmış dört oldu. Devam edelim. Eksi üç üzeri bir. Bu ne demek? Eksi üçü bir defa yaz çarp. Yani Sadece bir tane eksi üç yazman yeterli. Şimdi biz bunlara baktığımız zaman dikkat ederseniz iki çift bir sayı. Kuvvette iki olduğu zaman tabanım şu anda negatif değil mi hepsinde? Kuvvetteki sayım iki iken sonuç pozitif geldi. Ama kuvvetteki sayım tek iken tabandaki sayım da negatif şu anda. Sonuç ne geldi? Negatif. Dikkat ederseniz kuvvet üç, sonuç negatif. Kuvvet bir, sonuç negatif. O zaman ben burada şunu söylüyorum. Dikkat ederseniz burada iki tane eksi, bir tane artı oldu. iki tane eksi, bir tane artı oldu. Buradaki iki artı da artı oldu. Ama en sonda kendine eş bulamayan eksiden dolayı sonuç eksi oldu. O zaman ben şunu diyeceğim. Negatif sayıların, tabanlarımın hepsi negatif. Çift kuvvetlerinde sonuç pozitiftir. Tek kuvvetlerinde sonuç negatiftir. Bunu aklımızın bir köşesinde tutalım. Bu benim ne işime yarar? Her seferinde tek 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 işaret çarpmaktan kurtulurum. Eğer tek kuvvet görüyorsam negatifi, çift kuvvet görüyorsam pozitifi hemen yapıştırırım. Ama bir durum dikkat. Şimdi az önce söylediğimiz yer. Hocam siz onu köşeye boşuna mı yazdınız? Hayır. Burada iki çift kuvvet. Evet. Ama dikkat edersen buradakiler gibi parantez yok. Parantez yoksa kuvvet kimin üstündeyse sadece onu etkiler. Burada parantezin üstündeydi, içindeki her şeyi etkiledi. Ama burada sadece beşin üstünde. Bu da ne demek? Eksiyi etkilemiyorum. Sadece bir tane eksi var, bir tane eksi kalmaya devam ediyor. beşi iki defa çarpıyorum demek. E o yüzden ne yaptım? iki, beşin üstünde olduğu için sadece beşi etkiledi. Şimdi bakıyorum eksi ile artının çarpımı eksi. beş kere beş, yirmi beş. Aa, çift kuvvet sonuç eksi. Tabii ki de sonuç eksi. Çünkü buradaki çift kuvvet işareti etkilemiyor. O yüzden buna dikkat. Şimdi ne demiş? Pozitif tam sayıların bütün doğal sayı kuvvetleri pozitif tam sayıdır. E tabii ki de öyledir. Pozitif bir tabanda hiç çarpıma eksi karışacak mı? Karışmayacak. E çarpıma eksi karışmazsa sonuç nasıl negatif olsun? Tabii ki de olmaz. Dolayısıyla tabanın pozitifse işaret her türlü pozitif. Ama Negatif tam sayıların tek doğal sayı kuvvetleri, az önce de söylemiştik negatif, çift doğal sayı kuvvetleri ise pozitif tam sayıdır demiş robotumuz, ona teşekkür ediyoruz. Devam. Bir sayının ikinci kuvvetine o sayının karesi denir. Evet, şimdi normalde kuvvetleri üssü iki, üssü üç, üssü dört, üssü yedi, üssü yüz diye ifade edebiliyorum. Sadece iki tanesinin özel isimleri var. Bunlar kimler? Birincisi ikinci kuvvet, yani üssü iki. Ben bunu karesi diye de okuyabiliyorum. Mesela üç üssü iki. Ben bunu üç üssü iki de diyebilirim. üçün karesi de diyebilirim ki burada da yine bana örnek olarak vermiş üçün karesi diye. Ve diğer özel isme sahip olan kuvvet üçüncü kuvvet. Ben üçüncü kuvveti üssü üç diye okuyabiliyorum. Evet, ama aynı zamanda küpü diye de okuyabiliyorum. Mesela iki üssü üçe ne diyorum? ikinin küpü diyorum. O yüzden herhangi birisi de gelse dese ki beşin küpünü yaz bana. Ha, küp üçtü. O zaman ne yazacağım? beş üssü üç yazacağım. Bu beşin küpü demek. Gel bana yedinin karesini yaz. Hay hay. Geldim yedinin karesi. Yani yedi üssü ikiyi yazdım ve cevabını da hemen vermiş olurum. Şimdi burada bazı işlemler vermiş. Bu işlemleri yapalım. Şimdi önce şu işlemleri bir alta alalım. Eksi üç üzeri iki artı eksi üç üzeri dört. Dikkat ederseniz bizi kandırmaya çalışmış. Ama ne yapmış? Parantez vermemiş. Biz buna düşer miyiz? Tabii ki de düşmeyiz. Burada evet çift kuvvet olabilir ama eksiği etkilemiyor. Sadece üçün üzerinde. O yüzden burası ne olur? Eksi aynen kalır. Sadece üç iki defa çarpılır. Artı. Devam edelim. Bak buradaki dört. Yine çift kuvvet. Çift kuvvetse işaret artı. Aynen öyle. O zaman ne yapacağım? Sadece üçleri dört defa çarpmam yeterli. Hocam eksiler nereye gitti? E, eksiler çift kuvvetten artıya döndü ya. O yüzden yazmama gerek yok. Devam. üç kere üç nedir? dokuz. İşaretten dolayı eksi dokuz. Artı üç kere üç dokuz. dokuz kere üç yirmi yedi. yirmi yedi çarpı üç seksen bir. O zaman burası ne oldu? Eksi dokuz artı seksen bir ya da seksen bir eksi dokuz. Toplamada yer değiştirme kuralı vardı. Fark etmez. Cevabı yetmiş iki olarak ne yaparım? Bulurum ve bu şekilde de sorumu cevaplandırmış olurum. Parantezlere dikkat.
Şimdi bak burada da tam ne yapmış? Öğrendik. Hadi bir de pekiştirelim. Şimdi ne demiş? Eksi iki üzeri iki. Burada bakıyorum ya da eksi ikinin karesi diyelim. Birazcık afilli olsun, öğrendik özel ismi. Şimdi eksi ikinin karesi demek. Burada bakıyorum bu kare eksiyi de etkiliyor mu? Etkiliyor çünkü parantezin üstünde. O yüzden işaretim hemen döndü artıya. E ikinin karesi ne demek? ikiyi iki defa çarp demek. iki kere iki de dörttür. O yüzden sonuç ne oldu? Artı dört. Ama alttakinde kare eksiyi etkilemiyor. Dolayısıyla eksi eksi kalmaya devam ediyor. Sadece ikiyi iki defa çarpmamı istiyor. O da ne olur? dört olur. Dolayısıyla ne diyeceğim? Parantez içindeki eksi ikinin karesiyle parantezsiz eksi ikinin karesi birbirine eşit değildir. Evet, peki. Burada ne demiş? Bir de şu notu vermiş. Sıfırın pozitif kuvvetleri sıfıra eşittir. E tabii ki de sıfırın işareti var mı? Yok. Artı da değil, eksi de değil. Pozitif de değil, negatif de değil. Dolayısıyla sıfırın ister pozitif kuvvetleri olsun, ister tek kuvvetleri olsun, ister çift kuvvetleri olsun, işaretten bağımsız olduğu için kuvvetler sıfıra eşittir. Hocam birazcık daha açar mısınız? Ne demek bu? Tabii ki de açarız. Şimdi burada mesela sıfır üzeri bir var. sıfır üzeri bir ne demek? sıfırı bir defa yazıp çarp. E yazalım. Nedir sadece? sıfır. sıfır üzeri iki ya da sıfırın karesi. sıfırın karesi nedir? iki tane sıfırı çarp. E sıfır çarpı sıfır nedir? Yine sıfırdır. Zaten sıfır yutan eleman değil miydi? Çarpmanın sonucunu sıfıra çeviriyordu. sıfır üzeri yirmi beş. Vallahi burada gidip hiç yirmi beş tane sıfırı yan yana çarpmayın. Zaten çarpma işleminde bir tane bile sıfır olsa o sonucun işlemin sonucu sıfırdır. Dolayısıyla bu da ne oldu? Sıfıra eşit oldu. İsterse yirmi beş değil yüz yirmi beş yazsın. Hiç önemli değil. Sonuç değişmez. Devam. Şimdi ne demiş? birin doğal sayı kuvvetleri birdir. Ben birin etkisiz eleman olduğunu biliyorum. Yani bir, bir çarpı bir, bir çarpı bir çarpı bir. İstediğim kadar biri yan yana çarpayım. Sonuçta her zaman biri elde ederim. Sadece ve sadece ne de değişiyor? Eksi bir tabanı negatif olduğu için kuvvetin tekliğine ve çiftliğine bağlı. Şimdi eksi birde de işaretten bağımsız tüm birleri çarparsam sonuçta yine biri elde edeceğim. Ama eksi birin doğal sayı kuvvetinde çift kuvvetse eksiyi artı yapacak. Ama tek kuvvetse eksiyi eksi olarak bırakacak. Mesela Burada ne var? bir üzeri dört var. E bu ne demek? dört tane biri yan yana çarp. E istersen yüz on dört tane biri yan yana çarp. Hiç önemli değil. Sonuç bir. birin küpü. bir çarpı bir çarpı bir. Sonuç ne? bir. Şimdi tabanda negatif bir sayı var. O zaman kuvvetimi kontrol ediyorum. Kuvvet tek. beş tek bir sayı. O zaman işaret eksi olacak. Şimdi de gelelim sayıya. E sayı bir üzeri beş. Yani nedir? birin tüm tam sayı kuvvetleri yine birdir. Eksi bir üzeri dört. He, burada da tabanım negatif ama bu defa kuvvetim çift. Kuvvet çiftse işaret artı. Peki işaretle işim bittikten sonra geldim sayıya. Hangi sayının dördüncü kuvvetini alıyorum? birin dördüncü kuvvetini alıyorum. birin tüm kuvvetleri zaten birdir. Dolayısıyla ne diyeceğim? birin tüm kuvvetleri bir ama eksi birin tek kuvvetleri eksi bir, çift kuvvetleri artı bir deyip bunu da bu şekilde cebimize koyduk. Ve tam sayıların kuvvetleri konusunda sonuna geldik. İleride soru çözümünde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.